Sevgili arkadaşlarımız, partililerimiz, bugün yapacağımız açıklama, bugün yapacağımız açıklama Türkiye'nin seksen bir ilinde kamuoyuna duyurudur. Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in hukuki bir gerekçe olmaksızın tutuklanması ülkemizde demokrasinin, halk iradesinin ve hukuk düzeninin iktidar eliyle bir kez daha çiğnenmesi anlamına gelmektedir. Esenyurtluların oyuyla seçilen belediye başkanımızı hedef alarak halkın iradesini yok sayan bu kararı ve siyasi iktidarın yargıyı istediği gibi kullanarak kendi çıkarlarına göre hukuk dışı süreçler işletmesini asla kabul etmiyoruz.
Ahmet Özer yalnız değildir.
Kapalı kapılar ardında toplumsal birlik ve bütünlüğümüze siyasi operasyonlarla müdahale etmek isteyenlere karşı tepkimizi daha da büyüteceğimizi ve bu baskıya karşı sessiz kalmayacağımızı tüm kamuoyuna duyuruyoruz.
Kayyuma hayır! Kayyuma hayır! Kayyuma hayır! Kayyuma hayır!
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. yirmi otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde halkın büyük desteğini kazanarak iş başına gelen Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri demokratik yollardan yönetime gelmiş ve yetkisini yalnızca milletten almıştır. Ancak bugün halkın sandıktan çıkan iradesini yok sayan bu siyasi operasyonla halk iradesi gasp edilmekte, halkımızın seçme ve seçilme hakkı ayaklar altına alınmaktadır.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Hiçbir hukuki gerekçe olmamasına rağmen ilhamı geçmişten alan şafak operasyonları yapılması, iktidar medyasında büyük bir dezenformasyon kampanyasına girişilmesi, kurulan bu kumpasın ne istediğinizde vermedik denilen zamanlardan kalma yöntemlerle iş yapma alışkanlığının devamı olduğu gözler önüne serilmektedir.
Öyle ki bir hafta önce Abdullah Öcalan'ın meclise getirilmesi yönünde çağrılar yapan iktidar, Türkiye'nin en büyük ilçesinin seçilmiş belediye başkanının siyasi bir kararla hapse atma cüretini göstermiştir.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak her türlü baskıya ve hukuksuzluğa karşı halkımızın iradesini savunmaya, demokrasiyi korumaya kararlıyız. Halkın iradesini çiğneyen siyasi iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Bu ülkenin seçilmişlerine karşı yürüttüğünüz hukuk dışı operasyonlar vatandaşımızın cumhuriyete ve demokrasiye olan bağlılığına gölge düşüremeyecektir. Bu hukuksuzluk sona erene kadar halk iradesini korumak için meydanlarda, yargı önünde ve tüm demokratik platformlarda sesimizi büyüteceğiz. Emeğin kayıt, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi
yıldıramaz. Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Türkiye laiktir, layık kalacak.
Türkiye laiktir, layık kalacak. Türkiye laiktir, layık kalacak.
Açık değil, açık değil.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Türkiye laiktir, layık kalacak. Türkiye laiktir, layık kalacak. Türkiye laiktir, layık kalacak.
Ver oradan bir tane daha coşku. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Ahmet Özer yalnız değildir.
Ahmet Özer yalnız değildir. Ahmet Özer yalnız değildir. Ahmet Özer yalnız değildir.